Selam arkadaşlar. Ee, yine karşınıza yeni bir videoyla geldim. Ee, bildiğiniz gibi ben e, yatırım tavsiyesi videolar yapmıyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi benim vermiş olduğum videoların hepsi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ee, yatırım yapan arkadaşlar da kendi öz iradesiyle yapıyorlar. Bunlara kesinlikle karışmıyorum. Ee, yatırımsız olarak devam ediyorum ben arkadaşlar. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bugün yeni bir sistemle karşınızdayım. E, sistemimiz bu arkadaşlar. Expert diye bir sistemimiz var arkadaşlar. E, bu sistemde arkadaşlar giriş yaptığınızda e, referans linkiyle kayıt olduğunuz zaman beş dolarlık bir bonus alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın e, şöyle diyeyim size, e, anlamanız için istiyorsanız Türkçe'ye de çevirebilirim arkadaşlar biraz. Bakın e, şimdi e, referans linkinden kayıt olduktan sonra şöyle bir sayfaya karşılaşacaksınız arkadaşlar. Size hoş geldiniz diyor. Expert'e hoş geldiniz diyor. Daha sonra şu soldaki üç noktaya bastığınızda talepleri e, şöyle diyelim arkadaşlar. E, e, önce cüzdan işlemlerine bakalım. Şöyle size bir tanıtayım sistemi arkadaşlar. Bakın cüzdan cüzdan dediğiniz zaman, cüzdan işlemleri dediğiniz zaman böyle bir sayfa gelecek arkadaşlar. Burada e, çekim yapacağınız ya da yatırım yapacağınız ya da yatırımınızı çekeceğiniz e, bir e, Tether adresi, yani dolar adresi T R C yirmi anda olacak arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. T R C yirmi anda olacak. E, bunu buraya tanımlıyorsunuz arkadaşlar. Ben tanımladım. Bakın e, şuraya tanımlıyorsunuz. E, telefon numarası da istiyor. E, bunu isterseniz orijinal numara olarak da verebilirsiniz. E, isterseniz de çakma da verebilirsiniz. Ama ben orijinal numara olarak verdim. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. E, buraya kaydettikten sonra demand diyorsunuz arkadaşlar. Kaydettiniz. Evet bakın şu an kaydettiniz. E, daha sonra yapacağınız e, Other Demands var. Bakın Other Demands'a bastığınızda e, şöyle bir yer çıkacak karşınıza arkadaşlar. E, ben bir iki kere istek yaptım. Yanlış e, yaptığım için bakın bana lütfen diyor e, T R X adresi oluşturun diyor yani. E, burada create new demand diyeceksiniz arkadaşlar. Bakın böyle dediğiniz zaman e, burada bir oluşum yapacaksınız. Yani beş dolarımızı buradan isteyeceğiz arkadaşlar. Numbers bonus five dollars diyor mesela. Bu e, yeni hoş geldin bonusu diyor arkadaşlar. Bakın yani yeni üye bonusu bu. Bunu işaretliyorsunuz arkadaşlar burada. İşaretlediğiniz zaman da e, burada selam yeni üye oldum işte e, bonusumu alabilir misiniz derseniz buraya da beş dolar yazıyorsunuz arkadaşlar ve create diyorsunuz. Create dedikten sonra e, size bir 1-iki dakika içinde geri dönüşüm yapıyor arkadaşlar. E, çok hızlı bir şekilde dönüşüm yapıyor. Ondan sonra arkadaşlar beş dolarınızı almış oluyorsunuz arkadaşlar. beş dolar geldiği zaman da arkadaşlar buradan e, bakın e, bu V I P gerçi e, bu bizi ilgilendirmiyor. Burada çok para e, paketler bölümü var arkadaşlar. Burada paketler bölümüne geldiğinizde bakın e, buradan ben beş dolarlık bir paket almışım arkadaşlar. Anladım. Buradan e, beş dolarlık paket satın alıyorsunuz ve e, çalıştırmaya başlıyorsunuz arkadaşlar.
E, bakın arkadaşlar e, February beş buradan bir beş dolarlık paket aldık biz. E, çalışmaya başlıyor günlük e, ufak ufak paralar e, takım kazancı da oluyor arkadaşlar. Takıma eklerseniz referans kazançlarınız olacak. E, bunları hepsini şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, bakın cüzdan işlemleri var burada. Paranız yükseliyor. E, referans kasarsanız, ne kadar referans kasarsanız o kadar iyi oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar e, yatırım tavsiyesi vermiyorum. E, herkesin kendi öz iradesine kalmış bir şey arkadaşlar bu. E, kimseye bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Hepinize bol şans diliyorum arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere.